Maşallah. Karısının ağzının içine bakıyor. Gelin onu aramamış ama Yasir koşup gitmiş. Hı, ne güzel.
Sen biraz susar mısın? Bu tür laflar yüzünden bu evde huzursuzluk çıkıyor.
Sen ne diyorsun abi? Ben bu evde ben mi huzursuzluk çıkarıyorum? Bana lüzum yok ki. Gelinin maşallah bu konuda becerikli.
Her neyse. Eve döndü. Neyin ne olduğu sabah ortaya çıkar.
<clears throat> Seninkiler döndü anne.
Niye döndüler? Orada kalsalardı.
Sana söylemiştim anne, kesin dondurma yemeye gittiler. Alişba yenge eve döneli çok oldu çünkü.
Dondurma mı dedin?
Fark etmedin mi? Abim çok değişti. Sürekli yengemin etrafında pervane. Düne kadar yüzüne bile bakmıyordu.
Aa evet. Orası öyle.
Selamun aleyküm anne.
Ve aleyküm selam. Neden geldiniz? Orada kalsaydınız. Sen araya girme.
Üzgünüm anne.
Ben oğlumla konuşuyorum.
Of anne, ne var bunda? Saat daha 11.
11 dediğin az mı? Gece yarısı oldu. Şehirde durumu biliyorsun. Serseriler ortalıkta geziyor. Bu kız zaten kötü bir olay yaşadı. Hadi onu o zaman hallettik. Ya aynı şey bir daha olursa? Ha, o zaman kime hesap veririz? Neden akıllanmıyorsunuz anlamıyorum.
Bu kadar laf söylemene ne gerek vardı? Ne kadar üzüldüğünü gördün. Olanlardan sonra onu kabul eden benim, değil mi? Bir şey daha olursa hesabını ben veririm, ben hallederim. İnanamıyorum anne. Bir daha olursa diyorsun. Ağzını hayra aç biraz.
Hanım köylü seni.
<gasps> Görüyor musun anne? Abim gerçekten çok değişti.
Biliyorum Muntaha. Annem zaman zaman sana çok haksızlık ediyor.
Hayır hayır yok, öyle deme. Önemli değil.
Senden annemin söylediklerini ciddiye almamanı istiyorum. Ama yine de ben onun adına senden özür dilerim.
Hayır lütfen. Özür dileyecek bir şey yok. Annen haklı ayrıca.
Dondurma yemeye gidelim mi?
Anneni bu kadar kızdırmışken nasıl?
Beni dinle sen, annemi boş ver. Bu arada teyzem bana çikolatalı dondurmayı sevdiğini söyledi. Hadi gidelim. Hadi.
Hı hı. Biliyor musun, babam ne zaman bize dondurma almaya gitse yemeyeli çok oldu. Yine de
Tamam o zaman. Kalk hadi. Gidelim.
ama annen ne olacak?
Annem diyeceğini dedi zaten. Artık kotasını doldurdu. Ayrıca az önce uyukluyordu. Bence çoktan dalmıştır. Kimsenin bir şeyden haberi olmaz. İkimiz sessizce gidip geri döneriz ha. Hadi hadi kalk. Hadi kalk çabuk. Hemen gidelim.
Dur, önce şu takıları çıkarayım.
Evet çıkar. Bu iyi olur. Geceleri sokaklar pek tekin değil. Dinle. Ben motosikleti çıkarayım. Sen de çok sessiz ol ve kimseye belli etme.
<laughs> Tamam.
Tamam mı?
Bana kalırsa böyle şeyler seni pek keyiflendirmiyor. Demek istediğim gezmek, dondurma yemek, dışarıda eğlenmek.
Yo, neden öyle düşündün ki?
Tecrübelerim öyle söylüyor. Seni neye benzetiyorum biliyor musun? Okulda ön sırada oturan, şişe dibi, gözlüklü, dersten başka bir şeyle ilgilenmeyen o kızlara.
Ne demek istiyorsun? Onların duyguları yok mu yani? Bir şeyden keyif almazlar mı?
<laughs> Hayır, öyle demek istemedim. Ve anladığım kadarıyla sen bu geceden keyif aldın. <laughs>
<laughs>
Dondurmalar çok iyiydi gerçekten, harika.
Evet, kesinlikle.
Sen gerçekten çok tehlikeli bir kızsın. Sana gelince Ayhan, kısa bir süre önce bunu konuşmuştuk. Seni yoldan çıkarmak için her şeyi yapar dedim ama sen dinlemedin.
Ne diyorsun anne? Bunda onun suçu yok. Ben ona söyledim, gidip dondurma yiyelim dedim.
Gecenin bu vakti.
Ne olmuş? Sadece birer dondurma yedik.
Sen mi dondurma istedin yoksa karın mı istedi?
Sana söyledim anne. Bunu ben istedim.
Bunu bana değil, seni tanımayanlara söyle Ayhan. Ben senin annenim. Beslenme alışkanlıklarının ne olduğunu herkesten iyi bilirim ben. Ne zaman kebap yemek istediğinden tut da ne zaman dondurma yemek istediğine kadar. Beni dinle gelin. Madem canın dondurma yemek istiyordu, bunu annenin evinden geri dönerken yapabilirdin değil mi? Zaten eve çok geç döndünüz. Sırf bir dondurma için gecenin bir vakti kocanı dışarı çıkarmaya ne gerek vardı?
Yine haksızlık ediyorsun anne. Sana söyledim, bunda Münteha'nın bir suçu yok. Dur bir saniye. Dondurma yemeyi ben istedim.
Peki, tamam, diyelim ki öyle. Ama sen söyle bana, sence kocanın gecenin bu kör vakti dışarı çıkmasına izin vermek ne kadar mantıklı söyle. Ha?
Haklısın ben...
Tamam yeter. Kocanın önünde oynayıp durmana gerek yok, tamam mı? Tövbe tövbe. Zamane kızları ne kadar kötü böyle.
Gereksiz yere abartıyorsun anne.
Ne oluyor yine? Ne var? Gecenin bu vakti niçin çocuklara söyleniyorsun?
Başka ne yapsaydım? Sevgili oğluna sor, o da sana anlatsın. Gecenin bu geç vakti karı koca dondurma yemeye gitmişler.
Ha? Yok yok. Bir yanlışlık olmalı. Muntaha, annen nasıl oldu canım?
Dondurma fikri benimdi. Ben istedim baba. Annem sebepsiz yere abartıyor.
<laughs> Şüphesiz. O kadar önemli değil ama annen haklı. Gecenin bu vakti evden çıkmanız doğru değil. Böyle şeyleri daha uygun bir zamanda yapın.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.